Herkese merhabalar. Bugün Sevimsiz Haydut'ta bir anket çözerek para kazanma sitesi göstereceğiz. Bu sitenin kayıt linkini açıklamaya yazarım. O şekilde giriş yapabilirsiniz. Daha doğrusu kaydolabilirsiniz. Verdiğim linke girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan kaydolursunuz siz. Arkasından giriş yapalım. Evet, buradan giriş yapalım. İlk girişinizi yaptığınız zaman e-postanızı onaylayın. Arkasından profil anketini tamamlarsanız bu şekilde 600 puan cepte zaten. Ben burada yazmışlar. E-posta yaklaştırmışım. 100 puan kazanmışım. Profil anketini tamamlamışım. 500 puan kazanmışım. Bu arada profil anketini tamamlarken sık sık tatile çıktığınızı, aylık 5000 lira geliriniz olduğunuzu, yakında bir araba almayı düşündüğünüzü yazarsanız karşınıza daha fazla anket gelir. Bu şekilde daha bol kazançlar elde edebilirsiniz. Anket hangi sıklıkla geliyor derseniz, anket her gün de gelebiliyor. 2 haftada bir de gelebiliyor. O hiç belli olmuyor. Yani ben size o kesin bilgi veremeyeceğim. Onun dışında burada toplulukta ya da buraya geldiğiniz zaman hani Twitter gibi mi diyeyim artık, hani bir sosyal medya aracı gibi kullanabiliyorsunuz bu siteyi. Mesela Twitter gibi paylaşım yapabiliyorsunuz. Arkadaş edinebiliyorsunuz. Sadece Türkiye'den insan da yok. Hani mesela burada yazdığı gibi İspanya, Brezilya, Rusya, hani başka ülkelerden insanlar var. Hem anket çözüp hem insanlarla konuşabilirsiniz. 500 puan, 500 puan 1,5 lira yapması lazım. Evet, 500 puan 1,5 lira ya da 1 lira 60 kuruş da olabilir. Burada 20 puan olduğu zaman paranızı çekebiliyorsunuz. Banka havalesi çekebilirsiniz. Onun dışında anlatmamı gerektiren bir şey yok galiba. Evet, anlatmamı gerektiren bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Size bol kazançlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.